Arkadaşlar ben Bartu. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Camtasia 2019'da 2018 versiyonu da geçerli bu. Camtasia 9 versiyonu da geçerli, aynı şeyler, aynı işlemler. Onlarda da yapabilirsiniz. Bugün green screen yapmayı ve bir de internet sitesi ile intro nasıl yapılır size bunu göstereceğim. Öncelikle panzoid.com'a giriyoruz. Şimdi panzoid.com'a girdikten sonra burada gördüğünüz gibi bir sürü intro çeşidi var. Mesela bu var, green screen. Bunu indirelim. Burada bir sürü intro türü var. Atıyorum bu. Buna tıklıyoruz. Bunu da açalım. Şu solda bakın. Şurayı açalım. Şu objects var. Objects'e geliyoruz. Burada name diyor. Grup alanı elimize yok, text var bizim için. Burada ne yazıyor? Name yazıyor değil mi? Şimdi o name yerine gidiyoruz. YT hocam diyoruz. Tabii ki ne oluyor? Video hatalı oluyor. Buradan sesi kapatabiliyoruz bu kırmızıdan. Ben kapatacağım beni duymanız için. Saçma bir şey oldu. Şimdi saçma olmasın diye alttaki name indim. Bunu da aynısını yazıyorum. Tabii büyük küçük harfe dikkat edin. İkisi de aynı olsun. Yoksa hatalı olur. Hani birinde bir harfler büyük olup diğerinde hepsi küçük olursa ya da bir harf bile küçük olursa kötü durur. İç içe girmesi için olan bir şey bu. Evet bakın YT hocam diye oldu. Şu şekil. Bence gayet güzel bir intro oldu diye düşünüyorum ben. Şuraya tıklayalım. Burada MKV veya Webum olarak kaydediyoruz. MKV olarak kaydedeceğiz. Start render dedim. Şimdi burada bizim green screen olmamız vardı. Neydi? Bolt'u buna tıklayalım. Opening Clip Maker diyelim. Bunu düzenleyebileceğimiz bir şey var mı? Yokmuş. Hani subscribe'a Türkçe dönüşme gibi bir şey falan. Benim amacım green screen sistemini göstermek. Download diyorum. Start video render diyorum. Burada calculate diyor. Fakat az önce video çekmiştim. Orada yaptım. O yüzden ben bunu yapmayacağım. Bunu da yapmayacağım. İşlem bittikten sonra orada bir yer çıkacak. Onu tıklayacaksınız. Başka bir sayfa diyecek. Bekleyeceğiniz inecek dosya. Fakat o indiren dosyaya Camtasia'ya atamazsınız. Çünkü MKV dosyası bakın şu şekil. Bu MKV dosyası şu çıkan Convertio Co dosyası var ya. Buraya giriyorsunuz. Sonra şuraya bunları bu şekil buraya atıyorsunuz. Dönüştür diyorsunuz. Burada MP4 seçili olması dikkat edin. Dönüştürdükten sonra buraya iniyor falan yazıyor. Sonra değişiyor. İndirme yazıyor. İndirme yazdığında indirme butonuna basıyorsunuz ve MP4 olarak sonra iniyor. Ben indirdim bakın burada. Şu en alttaki mesela green screen az önce yapmıştım.
Dediğim gibi az önce bir video çektim ama sıkıntı oldu. Sesim çıkmamış videoda. Aslında çıktı. Ama montaj atınca çıkmıyor. Öyle bir sorun oldu. Şimdi şu MP4 var ya. Bu MP4 intro mesela. En başa attım. Şurada şuraya bir yer atalım. Sonra böyle bir video eklememiz gerekiyor. Bunun sesi kapattım. Gerek yok çünkü. Ama tabii ki ne yapıyoruz? Şu kısımdan şuraya işaretleyip siliyoruz delete tuşuyla. Şunu en başa atıyoruz. Bunu birleştiriyoruz. Şunu da şuraya bir yere koyalım. Şu başı önemsiz sanırım, bakayım. Yok, önemli. Bir dakika. Heh. Easy. Şurada bir yerde gitti, kayboldu. Kaybolduktan sonra daha durmasına gerek yok. Kayboldu. Burada bunu şöyle yapabilirim. Çünkü gerek yok yani, daha devamı gelmediği için. Şimdi öncelikle bakalım. Ya burada intromuz çıktı. Sonra videoya girdik. Tabii ki kötü duracak. Şimdi green screen'i burada sol tarafta Visual Effects var bakın. Bunu tıklıyoruz. Burada Remove a Color yazıyor. Bunu bu yeşil videomuzun üstüne atıyoruz. Sürükleyerek. Bunu kırmızı yapıyoruz. Sebebini biraz da anlarsınız. Bunun üstüne geliyoruz. Bunu green screen'i kırmızı seçmesi burada kendisi otomatik yeşil olduğunda buradaki uyuşmuyor ve sıkıntı çıkarıyor. O yüzden bunu tıklıyoruz. Kaleme. Kalem gibi yani renk alıcı, seçici aracımızı tıklıyoruz. Şurada herhangi bir kenara bir yere tıklıyoruz. Zaten hepsi aynı yeşil. Bu şekil oldu. Yalnız burada biraz üstte birazcık yeşil var. Niye? Çünkü tolerans.
Sıfır tolerans, hadi git durma.
Toleransı biraz arttırıyorum şöyle. %10'du. Evet, bir %58 yaptım. Bence gayet güzel oldu. Hemen bakalım. Intromuz bitti. Video başladı. Video başladıktan birkaç saniye sonra da evet. Bence güzel oldu. Bu şekilde green screen yapabilirsiniz. Yani yeşil arka planı yok edebilirsiniz. Yeşil olması şart mı? Hayır, tabii ki değil. Hani arka plan kırmızıysa, buradaki renk kırmızı değil başka bir renk ise, atıyorum mavi ise yeşil ise, bu sefer de kırmızıyı seçersiniz ve kırmızıyı yok edersiniz. Yani şöyle düşünün. Gidip ben burada yeşil yok etmek yerine bunu yok edebilirdim. Böylece ne oldu? Şöyle bir şey oldu <laughs> tabii ki.
Gördüğünüz gibi <laughs> video burada oynuyor. Çok enteresan bir şey oldu cidden. Umarım video işinize yaramıştır ve faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenebilir, yorum atabilir ve kanalıma daha hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.